One place, blocktube dot T V.
Akşam saatleri yaklaşırken piyasalarda günün temposunu biraz yukarı almaya başladı. The Block'ta yer alan bir değerlendirmeye göre iki bin yirmi altı yılına giderken Layer iki çözümleri kripto dünyasında sadece ölçekleme aracı olmaktan çıkıyor. Analizde işlem ücretlerini düşüren, hızı artıran ve Ethereum ekosistemine gerçek kullanıcı getiren Layer iki ağlarının önümüzdeki dönemde ana zincir kadar kritik bir rol üstleneceği vurgulanıyor. Özellikle DeFi, oyun ve gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu tarafında Layer ikilerin rekabeti iyice kızışacak gibi duruyor. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Artık mesele sadece hangi zincirin daha hızlı olduğu değil, hangi altyapının sürdürülebilir bir ekosistem kurabildiği. Uzun vadede ayakta kalan projeler, kullanıcıyı yormayan ve gerçek ihtiyaca dokunanlar olacak. Bu yüzden Layer iki dünyası yatırımcıdan geliştiriciye kadar herkes için daha dikkatle izlenen bir alan haline geliyor. Peki sen ekosisteme bakarken ana zinciri mi önceliklendiriyorsun yoksa Layer iki projeleri sence artık başrolü mü alıyor? Haberin ritmini burada bırakıyorum. Şimdi bu düşünceleri biraz dans pistine taşıyalım. BlockTube nokta T V'de sırada tempoyu yükselten bir parça var. Turn it up!